on dört Mayıs yani seçim gününe kadar geçecek süre içerisinde buradan uyarıyorum. Herkesi uyarıyorum. Sokaktaki vatandaşından devletin en tepesindeki isime kadar herkesi. Her türlü pisliğe girişecekler. Her türlü saldırıyı, her türlü iftirayı, her türlü rezilliği yapacaklar. Çünkü FETÖ işin içerisinde, P K K işin içerisinde, herkes işin içerisinde. FETÖ'cü hesapları bu kadar heyecanlandıran, o FETÖ'cü isimleri bu kadar heyecanlandıran bir aday bu millete tuhaf gelmeyecek mi? P K K'yı bu kadar heyecanlandıran bir aday bu, bu millete tuhaf gelmeyecek mi? Erdoğan nefretiyle köreltilmiş gözler, sağır hale getirilmiş kulaklar, onların gözlerini açmak, kulaklarını açmak bizim görevimiz. Bu insanlara söyleyeceğiz, Türkiye'nin geleceği yok güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceklermiş, yok şuymuş. Bütün dert, bütün dert Batı'nın, Amerika'nın Türkiye'ye diz çöktürme çabası. Boyun eğdirecekler. Ya Reuters'ı işte burada saatlerce konuştuk. Reuters'ın yaptıklarına bir bakın, göreceksiniz. Çok net göreceksiniz ya. Diyor ki daha sadık bir müttefik olur Erdoğan sonrası Türkiye. Sadık, sadakat, müttefik. Kodlar bu. Kim? Kemal Bey. Ne yapacak? Sadakatini göstermek için ne yapacak? Az önce saydım. Suriye'nin kuzeyinde bir P K K devletine müsaade edecek. P K K ile mücadeleyi durduracak. Vallahi de billahi de böyle. Ben demiyorum, kendisinin açıklamaları var. FETÖ'cüleri affedecek. Babacan sicillerini temizleyecek. Oh ne güzel. Tamam ne güzel. Benim kendi adıma bir, bir endişem yok. Ben ülkem adına, milletim adına endişeleniyorum. Ha, Allah bunlara o fırsatı vermeyecek. Bu millet de o fırsatı vermeyecek. Bu ayrı. Ama bizim bunları bugünün nesline aktarmamız lazım. Gelecek nesillere aktarmamız lazım. Tarihe not düşmemiz lazım. Ben onu yapıyorum. Yıllar yıllar sonra torunlarım bugünün bugün değerlendirildiğinde, Allah gösterin, göstermesin, kötü bir süreç üzerinden değerlendirilmesin. Ama dedem o gün mücadelesini vermiş diyecek. Davutoğlu senin torunların ne diyecek? Hı? Karamollaoğlu ya senin torunların ne diyecek? Şimdi ikinci aşamaya geçecekler. Kemal Kılıçdaroğlu'na yalandan, suni, uydurma bir mağduriyet üretecekler. Bunun için de herhangi birimizi kullanabilirler. Yalandan bir mağduriyet üretecekler. Çünkü bu bir operasyon. Bu operasyonla baş etmek ancak ve ancak sizin operasyonu gördüğünüz andan itibaren Nasılla, nedenle, niçinle, şusuna busuna bakmadan, gereksiz beylik değerlendirmeler yapmaktan operasyonu gördüm demeniz. Ha? Bak bu çok önemli. Şimdi bunların seçim, yani bir vaatle şunla bununla ülke, ülkeye dair bir dertleri yok bu arkadaşlar. Hiçbir derdi yok. Hiçbir tasası yok. Kirleterek, bozgunculukla, beşinci kol faaliyetiyle ve benzerleriyle bu geçecek yetmiş günü böyle de değerlendirecekler. O ara atacak işte. Ne diyecek? İşte şunu vereceğiz, bunu vereceğiz. O, ver. Herkese şunu ver, bunu ver. Sanırsın ki devri iktidarlarında emekliler elli bin lira maaş alacak, asgari ücret yüz bin lira olacak falan filan. Hülasa hepimiz göz açık olmalıyız. Dönelim şimdi başa. Bakın bu bir çöküşün fotoğrafıdır. <clears throat> Cuma, cumartesi, pazar perperişan haldeydiler. Cuma, cumartesi, pazar. Çünkü Meral Akşener masayı dağıtmıştı. Ortalık toz dumandı ve eyvah falan diyorlardı. Pazartesi günü işte o çöküş yaşayan teşkilatlara, partiye, şuna buna bir moral olsun diye işte şu fotoğraflar verildi. Ama bu bile becerilemedi. Yıldıray Oğur yazmış, diyor ki bari diyor yalandan diyor sahte bir gülücük yüzünüze koydursa, koy, kondursaydınız. Nereye? Nereye sahtesini konacak? Mümkün mü? Meral Akşener'in şu haline baksanıza. Artık hiçbir ağırlığı yok masada. Hiçbirinin bir ağırlığı yok. Kılıçdaroğlu seçildiği gün, aday seçildiği yani aday olarak belirlendiği gün hepsinin zaten doğru kelime aklımda da çıkmasın ağzımdan diye uğraşıyorum. Hepsinin bittiği gün oldu yani işte. Aha, pozisyonda bu. Hiç bunlara falan bakmamak gerekiyor. Şunu söyleyeyim. Tabii burada e, AK Parti, mesela Erdoğan'ı görüyorum. Hiç bunlara kulak asmıyor. Doğru yapıyor. Yani böyle saçma sapan şeylerle. Çünkü başından beri altılı masa kurulduğu günden beri tek bir dertleri var, gündemde kalabilmek. Bu arada Babacan bu sabah galiba katıldığı bir programda, aynı programda biz laf ebeliği yapmadık diyor. Meral Akşener laf ebesi diyor. Dünkü kavgaları kesmemiş olacak ki canlı yayına taşımış. Meral Akşener'e laf ebesi diyor. Yetinmiyor. Manşet olma diye bir derdimiz yok. Sürekli gündeme gelme diye bir derdimiz yok. Biz memleketimizi düşünüyoruz falan diye de güncelliyor. Şey yapıyor. E, güçlendiriyor. E, ortağına laf ebesi diyen, kurdukları masayı kumar masası ilan eden, seçtikleri adayı sıtma diye nitelendiren bir birliktelikten ne doğar? Ne doğar Allah aşkına, ne doğar?
Hülasa önümüzdeki günlerde bu tartışmaların çok daha e, sertini göreceğiz. Bir yere not edin. Daha önce Meral Akşener'e güle güle dediğimde, not edin dediğim gibi, Meral Akşener fena, fena köşeye sıkıştı dediğimde, not edin dediğim gibi, Kılıçdaroğlu yüzde bir milyon aday dedim. Mahmut Övür, şimdi Perşembe günü en sıra dışında görüşeceğiz. Mahmut Övür, sevgili Mahmut abi ihtimal vermiyordu. Evet. Ta Kasım'da açıklanacaktı bu adaylık. Beceremediler. Olmadı. Sonra açıkladılar. Çünkü onlar açısından Meral Akşener işte geldi, Saraçhane'de o tiyatro sergilendi. O işi bozdu. O topa, onun toparlanması falan bu kadar sürdü. Şimdi not edin bir köşeye. Meral Akşener o masayı terk edecek. Bunu da bildikleri için, bunu da bildikleri için Meral Akşener'i itibarsızlaştırmak için henüz bu saatten itibaren itibarsızlaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü günün bir yerinde Meral Akşener masayı terk etmek zorunda kalacak. Akşener o masayı terk etmezse partisi de deve dişi gibi isimler Meral Akşener'i terk edecek. O isimler memleketlerine gidip seçim zamanı seçmenden oy isteyemezler. Her geçen dakika Akşener'in, ha bu, bunu dostça söylüyorum, orada kalması kalmaması beni ilgilendirmiyor. Kantara koyduğun zaman da orada kalıyor olması oraya bir şey katmıyor. Dolayısıyla bunu bir siyasi saikle falan söylüyor değilim. Ama dostane bir şey söyleyeyim. Akşener'in, Sayın Akşener'in o masada kaldığı her saniye kendisini ve İYİ Parti'yi dibe götürüyor. Eritiyor, bitiriyor, itibarsızlaştırıyor, daha da itibarsızlaştırıyor, daha da itibarsızlaştırıyor. Cumhuriyet'in şu karikatürünü izah etmek mümkün mü? Fazıl Say'ın attığı tweet'i izah etmek mümkün mü? Babacan'ın sabah katıldığı televizyon programında Meral Akşener'e laf ebeliği yapıyor demesi kabul edilebilir mi? İzah edilebilir mi? Sürekli itibarsızlaştırılan, sürekli itibarsızlaştırılan bir Meral Akşener. İşte kolu kanadı kırık haliyle orada sıfır, etkisiz bir eleman olarak bu pozisyona geldi. İYİ Partiler bunu içlerine sindirecekler mi? Vallahi bilmiyorum. Kendileri bilir.